Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atahan Ersöz. Arkadaşlar uzun bir aradan, bir aydan sonra cumartesi gününe çok güzel bir havayı denk getirdik. Ve şu an Muharrem Kaptan'la Küçük Yalı'dan tekne turuna çıkacağız. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Mera'ya doğru şu gördüğünüz adanın arkasında şey yapacağız. Mercan tutma olasılığı yüksek diyemeyeceğim. Düşük de değil, ortada. İzmarit, istavrit falan. Onlar zaten klasik balıklar. Çinekop zamanı bitti, ilkbahara girdik çünkü. Ve arkadaşlar şimdi bir şey söylemek istiyorum. Benim okuduğum okuldan bir arkadaşım varmış beni takip eden. Adı Ege. Bunu da oradan çok selamlar.
Hadi bakalım Atahan.
Bayağı ağır geliyor.
Ha.
Siftahı yaptık. İnşallah. Mercan da olabilir tabii.
Mercan kafa atar. Atıyor mu kafa?
Çok nadir. Sadece ağırlık var.
Hadi bakalım.
Ya balık var o kesin. Vurdu çünkü. O kafa atıyor, çok fena kafa atıyor.
Hadi bakalım.
Ne bu ya? Kolum çok ağrıyor. Oha!
Aa dur, dikkat et.
Uy.
Dikkat dikkat dikkat.
Bu ne ya?
İskorpit. İskorpit babacığım bırak. Bekle.
Biliyorum.
Bekle. Kafa atıyor mu?
Sadece ağırlık var. Ama kurşun ağırlığı gibi de değil.
Bakalım.
Evet var.
Oo hadi bakalım. Göründü.
İkili.
İkili. Ne bunlar?
Kırlangıç.
Aa dur, trakonya trakonya dur.
Allah Allah.
<laughs> Gene buldum mu tragonyayı?
Bir kırlangıç bir trakonya. Bu tragonyayı alırız değil mi?
<laughs> Yok, ufak bu. Atahan ne olacak senin bu tragonyalardan çektiğin?
Ne bileyim. Kolum ağrıdı. 40-50 metre arasındayız çünkü.
<laughs> Çırçır balıklarını dizmişsin.
Şansım da bu kadar olur yani.
<laughs> Olsun oğlum. İki balık gelmiş sonuçta. Salarız şimdi onları hemen.
Bu ne ya?
Atahan boşluk vermeden sar oğlum, bu bayağı sağlam bir şeye benziyor.
Birine çekmiyorumdur. <laughs> Yok, kofana zamanı daha gelmedi. Ama bu çinekop olabilir değil mi?
Umarım.
Ya da büyük bir mercan. Ya büyük bir has mercan.
Bakalım çekince göreceğiz.
Ya iskorpit. Değil mi?
Bakalım.
Göründü mü?
Hala evet, göründü. Of, o ne oğlum öyle?
Nereye?
Of of Atahan dur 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 dur.
Allah, bu ne?
Çok büyük trakonya oğlum. Çok büyük trakonya dur.
Bu ne?
Tragonya'nın ağ babası geldi. Yaklaş yavaşça. Yaklaştır.
Evet.
Yaklaştır. Biliyorum biliyorum.
O ne ya?
İşte Tragonya'nın ağ babası.
İyi tamam o zaman. Biz bunu aldık.
Tamam bunu alırız.
<laughs> Allah. Nedir bizim bu dalgalardan çektiğimiz ya?
Evet bugün çok fazla dalga var. O neymiş?
Gene gene.
Kırlangıç. Evet.
Ya bu niye böyle turuncu?
Evet değişik bir kırlangıç. Neyse hemen salalım sonuçta. Sonuçta yavru.
Efendim?
Ne geliyor?
Bilmiyorum.
Ama ufak bir şey galiba.
Büyük ihtimal çırçır zaten. Başımızın belası oldu artık. <coughs> Sonra.
Olsun çırçır gelirse gösterelim videoya.
Aynen. Bakalım. Ha.
Ha ufak bir istavritmiş.
Bu var ya tam canlıya takmalık.
Evet çekelim takalım. Hadi oğlum al şunu.
Evet arkadaşlar.
Abi ayakları kaldır ayakları.
Şu an ayakkabı tuttuk.
Her denizcinin kaderi, her balıkçının kaderi.
Heh. Denizleri işte bazı insanlar böyle pisletiyor. Yani ne diyelim ki başka? Baksanıza. Canlı balık ararken ayakkabı tuttuk. Evet arkadaşlar, bugün hamsi kafaları, gördüğünüz hamsi kafalarıyla martı besleyeceğiz. Kuyrukları yerler değil mi?
Geldi tabii ki.
Tamam o zaman.
O bak ya geldiler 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 zaten.
Tabi bunlar şimdi kavgaya tutuşuyor. Evet arkadaşlar, turumuzu tamamladık. Şu an ve Küçük Limana doğru harekete geçtik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de videoyu izlerken eğlenirsiniz. Arkadaşlar 7 çeşit balık vardı. Ama 7 çeşit dediğime bakmayın. Çok az da diyemeyeceğim, fazla da diyemeyeceğim. Orta balık vardı yani. Biz çok eğlendik. Çeşitleri sayacak olursam mercan var, istavrit var, izmarit var, kırlangıç var, çırçır var, iskorpit var, bir de trakonya var. 7 çeşit.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı,
Bak bu
kanalıma abone olmayı, <laughs> bildirimleri açmayı ve <laughs> yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın.
Muharrem Kaptan da kona bası aşağıda. <laughs>